Çalışan emekliye 5000 liralık ikramiye ödemesinde yeni gelişme. Tarihler belli oldu, emekliye ödemeler bu sıralama ile verilecek. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, geçtiğimiz Kasım ayında Cumhuriyet ikramiyesi ödemelerini onaylamıştı. Milyonlarca emekli vatandaş Kasım ayının ilk döneminde 5000 liralık ikramiye ödemesini cebine koydu. Sadece çalışmayan emekliler için başlatılan Cumhuriyet'in ikramiyesi ödemesinin çalışan emekliye ve çiftçiye de verilmesi için talepler vardı. Emeklilerin talepleri nihayet karşılık buldu ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatıyla çalışan emekliye de 5000 TL'lik ikramiye ödemesi yapacak. Yaklaşık 4 milyon 869 bin emeklinin ödemeden yararlanılması bekleniyor. Çalışan emekliye ikramiye ödemesi verilmesi ile ilgili olarak geçtiğimiz günlerde Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan açıklamalarda bulunmuştu. Çalışma Bakanı açıklamasında hazırladıkları düzenlemenin Meclis Genel Kurulu'na sunulduğu müjdesini vermişti. Çalışan emekliye ikramiye ödemesi tarihlerine ilişkin güzel haber geldi, 5 milyona yakın emekli vatandaş 15 Aralık'tan önce ödemeleri olacak. Çalışan emekliye ikramiye son dakika gelişmeleri haberimizde.
5 milyon emekliye
O tarihte ödeme yapılacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kararı ile Cumhuriyet'in 100.
yılı için
emeklilere 5000 TL'lik ikramiye ödemesi verilmişti. Tek sefere mahsus olarak yapılan ikramiye ödemesi sadece çalışmayan emekliler için sağlanmıştı. Ancak çiftçilik yapan ve çalışan emekliler bu durumda mağdur olduklarını belirterek bir süredir hükümetten ikramiye talebinde bulunuyordu. Emeklilerin uzun süreden beri devam eden taleplerinin ardından AK Partili yetkililer Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bu durumu iletti.
Ve emeklinin beklediği haber
de Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan geldi. Çalışan emeklilere de ikramiye verilmesi için ilgili bakanlıklara Cumhurbaşkanı talimatı verildi. Emekliler karara çok sevinecek. Çünkü ikramiye ödemesi artık çiftçilik yapan ve çalışan emeklilere de yatacak.
5000 TL